Geçtiğimiz cumartesi günü başlayan sekiz günlük periyotta oynayacak olduğumuz üç maçın ikisini dün itibariyle oynadık. Hafta sonu iç sahada Isparta ile berabere kaldık. İç sahada kazanmak istediğimiz bir maçtı. Kısır geçen bir maçtı. Çok fazla pozisyonu olmayan, daha fazla e, iki takımın da skoru korumaya yönelik oynadığı bir maçtı. E, kazanabilirdik. <clears throat> Ama maalesef e, berabere bitti. Golsüz berabere bitti. E, dün Süper Lig ekibi Alanyaspor ile deplasmanda oynadık. E, Alanyaspor hafta sonu Trabzonspor'la oynamıştı. Trabzonspor maç kadrosunun e, büyük bir kısmını yine dün bizim maçta sahada gördük. Gerçekten <clears throat> ikilik e, arada çok büyük fark var. E, Süper Lig formatı çok farklı. Yabancı oyuncuların oyundaki gücü ve etkisi çok farklı. Bunu çok yakinen gördük ve hissettik. E, tabii bizim de gücümüz sınırlı. Biraz da rotasyon yaparak oynadık. E, hafta sonu Kırklareli maçını düşünerek hareket ettik. E, biz üç tur Fethiye'yi Türkiye Kupası'nda temsil ettik. Dün itibariyle de Türkiye Kupası'na veda ettik. üç gün sonra Kırklareli'de bir deplasman maçı oynayacağız. Gerçekten hem zorlu iklim koşullarında hem de iyi bir rakiple oynayacağız. Bugünden itibaren Kırklareli maçına hazırlanacağız ve hafta sonu Kırklareli'den istediğimiz sonucu alıp dönmek için elimizden geleni yapacağız.
Hocam dün dört değişiklikle ikinci yarıya başladınız. Bir sakatlık mı oldu yoksa Kırklareli rotasyonu muydu?
Hem Kırklareli maçını düşünerek hem de müsabakada biraz daha dengeyi sağlama adına o değişiklikleri yaptık. İkinci yarı biraz daha böyle dengeli oyun olduğunu düşünüyorum. Ama tabii skoru almaya ve o anki skoru çevirmeye yeterli bir durum oluşmadı.
Kırklareli evinde hiç mağlup olmadı. Aynı puandayız. Çetin mücadele olacak lig sıralaması içinde. Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Tabii puan puanayız. Kırklareli'de biz de grubun orta sıralarında yer alıyoruz. Gerçekten zorlu bir müsabaka bizi bekliyor. Özellikle mücadele gücü yüksek bir müsabaka bizi bekliyor. Hem hava sıcaklığının çok düşük derecede olması hem de maç saatlerinde aşırı yağışın olması biraz daha mücadeleyi öne çıkaracak diye düşünüyorum. Ee, İnşallah istediğimiz sonucu alıp döneceğiz.